Şey, karı koca kaçmış hastaneden. Koronavirüsü.
İşte belki de ondan dolayı mı?
Devlet hastanesinden.
Bugün günlerden de ne?
Bugün cumartesi yirmi bir Mart.
yirmi bir
Nevruz. Hem, hem kandil.
yirmi bir Mart e, iki bin yirmi Cumartesi.
iki bin yirmi. Evet. Saat on kırk beş.
Koronavirüsüyle ilgili alarm.
on kırk beş. Millet hep teyakkuzda herhalde. Baksana toplu halde.
Cenaze.
Görevlendi herhalde. Baksana bütün polisler. Yok, teker teker. Teker teker çıkıyorlar göreve bak. Toplanmışlar.
Evet, koronavirüsüyle ilgili alarm. altmış beş yaşın altmış beş yaş ve altmış beş yaşın üstü sokağa çıkamayacak. Bence bu çok çok normal bir karar. Alınması da gerekiyor. Hatta da belki de geç kaldık. Fransa'da çoktan bu sistem devreye girdi. Memleketimiz için ve dünyamız için sıkıntılı bir dönem. Polis güçlerimize Allah kolaylık versin, güç versin ve bu hoş olmayan pozisyondaki durumlar en kısa zamanda bertaraf olup normal hayata geçeriz en kısa zamanda inşallah.
Evet. Yayını burada kesiyorum.